Evet arkadaşlar, herkese selamlar, iyi akşamlar. Çiko Baba'nın oradayız. Ee, dumanlı erkek.
Abi canım. Abi.
Yavru mu?
altı yedi aylık.
altı yedi aylık erkek bir yavru uçacak arkadaşlar. Kuş güzel kanat çalıştırıyor. Ee, kuşun uçum saati biraz yağmur var ama kuşu etkileyemez dediği için arkadaşımız kaldırıyor. Kaldırabilirsin usta. Aferin. Altına kuş açtığım zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler.
Allah'ına kurban olayım. Nereye atladı lan? Nereye attı lan bu?
Dört takla mı? Evet arkadaşlar.
Evet.
Aferin.
Hmm.
Allah. Mesafe güzel mesafe. Aferin.
Alttan vurmalara bak, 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 bak,
Girdi.
Aferin. Vallahi iyi kuş.
Aferin. Ay maşallah.
Bu arabayı sattın değil mi?
Arkadaşlar yağmur da hala devam ediyor. Şöyle göstereyim. Yağmur hala yağıyor.
Yedi sülalesi gibi işte. Yedi sülalesi.
Aferin sana be.
Ben ne yaptım?
Aferin. Evet arkadaşlar, iki takla vurdu indi. Yağmur da hala devam ediyor. Ustaya kaldırma dedim ama uçması gerekiyor dedi. İki gündür uçmuyor dedi.
Yani havalar kötü, yağmur, aa görüyorsun işte.
Aynen bakın arkadaşlar hala yağıyor.
Mecbur. Mecbur abi, antrenman olmayınca olmuyor ya.
Hava kapalı zaten. Kuşumuza da şöyle yakından bakalım. Ondan sonra Kuşumuz da orada. Ortadaki kuş. Zaten yeni antrenman alan bir kuş değil mi?
Sekizinci uçuşu.
sekizinci uçuşu.
Sekizinci uçuşu.
Bayağıdır yatıyordu.
Bayağı hastalandı, çıkarttım bunu, rahatsızlandıydı. Şimdi indirdim sekizinci antrenmanı.
Evet, inşallah e, havanın güzel olduğu bir günde daha keyifli olur bu.
Evet.
Şimdi her yer ıslandı, nem var havada. Kuşun da Allah var, uçurma dediğimiz halde uçurdu Ali abi.
Evet evet doğru doğru doğru.
Yani uçurma dedi halde uçurdu. Yağmur da vardı zaten.
Yağmur hala devam ediyor arkadaşlar. Kuş normalde ne kadar uçuyordu usta bu?
Daha saatini doldurmuyordu ya.
Bir saat, bir saati buluyor hemen hemen.
He.
Bir saati, bir saat beş dakika, bir saat on dakika.
Evet.
on yedi, on sekiz tane, yirmi tane. Güzel hayvan, çalışan hayvan.
Bugün aynen bugün yağmura denk geldik, olsun. Yapacak bir şey yok. <clears throat>
Maşallah, güzel güzel.
Evet.
Burası gibi şu an kanatları beş olmuş lan.
Abi rutubet var rutubet.
Şuna bak, altına
Allah'a güzel.
Usta malum havalar on gündür yağmur, fırtına. Hele arkadaşlar Ankara'da iki gün önce bir fırtına oldu.
Yani abi.
Ya gerçekten böyle bir şey yok.
Bugünkü, bugünkü de kümesin çatılar uçmuş hep ya.
Uçmuş muydu?
Vallahi hiç çatı matı kalmamış. Şu asmalar yerlerde geziyordu.
Yağmur bayağı hızlandı. Arkadaşlar yayını da burada sonlandıralım. Ee, hepiniz Allah'a emanet olun.
İki günün de buraları düzeltmeye uğraşıyoruz.
Usta var mı söylemek istediğin?
Abi, herkese hayırlı akşamlar olsun.
Teşekkür ederiz.
İnşallah ee, daha güzel videolarla, çekimlerle karşınızda olacağız arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bugünü saymayalım. Bugün e, böyle az yaptı ama olsun. E, ilerleyen günlerde ben bu kuşu canlı da seyrettim.
Havalar düzelsin, daha güzel çekimler yapacağız.
Kuş güzel oynuyor. E, saatini de şöyle bir buçuk iki saatlere çıkardığı zaman zaten arkadaşlarımız yarışmada yarışmaya bırakacaklar. İnşallah da e, güzel kuşlar izleriz burada. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.